Farkında mısınız bilmiyorum ama son kalemiz resmen yıkıldı. Steam isimli oyun satış platformu günümüze kadar en uygun fiyattan oyun alabildiğimiz, döviz kuru ne kadar yükselse de bize bir şekilde uygunu oyun satmayı başarabilen bir platformdu. Bizim son kalemizdi. Fakat görünen o ki işler bir hayli değişecek. Türk oyuncular olarak ucuz oyun oynamanın tek yolu Game Pass ya da PlayStation Plus tarzı servisler olacak gibi duruyor. Çünkü günümüzde triple A oyunlar minimum beş yüz T L bandında çıkış yaparken indie oyunlar bile elli altmış liranın altında çıkış yapmamaya başladı. Örneğin Spider-Man dört yüz doksan dokuz liradan çıkış yaptı. Final Fantasy yedi Remake'in ikinci partı altı yüz doksan dokuz liradan çıkış yaptı. Yanlış fiyatlandırmayla doksan iki liradan çıkış yapan ve bu fiyattan kapanların şanslı olduğu The Callisto Protocol dört yüz doksan dokuz lira olarak tekrar fiyatlandırıldı. Muhtemelen The Last of Us, Uncharted, God of War Ragnarok ve gelecek birçok triple A oyunda Steam'e minimum beş yüz altı yüz lira gibi paralarla satışa sunulacak gibi duruyor. Tamam, bu sorun değildi. En azından hala ucuz oyun oynama şansımız vardı Steam'de. Örneğin indirim dönemlerini takip eder on beş liraya Yakuza, yirmi liraya Resident Evil, elli liraya Devil May Cry ya da bu paralara çok daha farklı oyunlar satın alabilirdik. Ama abi bu seçeneğimizi, bu şansımızı da elimizden alıyorlar ya. Steam'e son kale deme nedenimiz biz oyunculara her zaman bir şekilde uygun fiyattan oyun oynatmasıydı. Yıkılma nedeni ise zamlar. Şimdi şu zamlara bir bakalım abi. Örneğin zamanında on üç lira altmış kuruş gibi bir fiyattan satın alabildiğimiz Children of Morta yüz kırk altı liraya yükselirken Complete Edition versiyonunda yüz yetmiş beş buçuk liraya yükseldi. Zamanında doksan liraya aldığım Devil May Cry beş iki yüz doksan sekiz buçuk liraya, elli dört liraya aldığım Devil May Cry H D Collection üçlemesi iki yüz doksan sekiz buçuk liraya, yirmi beş liraya aldım Devil May Cry dört Special Edition iki yüz elli üç buçuk liraya, on beş liraya aldım D M C Devil May Cry iki yüz doksan sekiz buçuk liraya yükselirken Devil May Cry dört standart versiyon ve D M C üç Special Edition yirmi liralık fiyat artışları aldılar. İlk satışa sunulduğunda iki yüz doksan dokuz liradan ön siparişe, daha sonra üç yüz elli liradan ön siparişe, daha sonra dört yüz doksan dokuz liradan satışa sunulan Elden Ring şu an beş yüz doksan dokuz T L'ye satılıyor. Frostpunk'ı yanlış hatırlamıyorsam on iki on üç lira civarında görüyordum. Oyun zamlandıktan sonra iki yüz on altı liraya yükseldi. Game of the Year Edition versiyonu ise üç yüz on iki lira oldu. Yine zamanda yedi buçuk liradan satılan Moonlighter yüz kırk lira olurken Moonlighter Complete Edition'da yüz yetmiş bir lira oldu. yetmiş yedi liraya aldım Resident Evil iki Remake dört yüz üç buçuk lira oldu. yirmi altı liraya aldım Resident Evil yedi iki yüz iki buçuk lira oldu. yetmiş sekiz liraya aldım Resident Evil üç dört yüz üç buçuk lira oldu. Village'ın Winters Expansion paketi hala yüz otuz beş lirayken bunu kaçırmayın derim. on altı liraya aldım Resident Evil altı iki yüz doksan sekiz buçuk lira oldu. on dört liraya aldım Resident Evil dört elli beş buçuk lira oldu. on beş liraya aldım Resident Evil beş iki yüz iki buçuk lira oldu. sekiz liraya aldım Resident Evil sıfır iki yüz iki buçuk lira oldu. Abi yedi liraya aldım Resident Evil bir de iki yüz iki buçuk lira oldu. Muhtemelen gelecek olan Resident Evil dört Remake de bir beş yüz altı yüz lira bandında gelecektir. Yani öyle tahmin etmek zorundayız artık. Daha, daha aşağısı mükemmel fiyat oluyor çünkü. Yine zamanında yedi sekiz liraya satılan This War of Mine isimli oyun da yüz yirmi üç liraya yükseldi. Yakuza tarafında da durum çok kötü. on beş liraya aldığım Yakuza Zero iki yüz elli lira olurken yine o fiyatlara düşen tüm Yakuza oyunları iki yüz elli, üç yüz doksan dokuz ve hatta beş yüz iki buçuk liraya kadar yükseliş gösterdi. Bunun dışında Sonic oyunlarının fiyatlandırmasında devasa yükselişler var. yirmi beş liraya aldığımız Ninja Kaplumbağaların Shredder's Revenge isimli oyunu iki yüz altmış dokuz liraya çıktı ya. Ulan zamanında yüz elli liraya oyun görüyorduk. Yuh anasını satayım ya. Bu fiyata oyun mu olur diyorduk. Şimdi üç yüz elli liraya oyun gördüğümüz zaman şükrediyoruz ya. Ama God of War Ragnarok PlayStation tarafında altı yüz liraya satışa çıkmıştı ön siparişe. Biz sevinmiştik ya, o çok uygun lan falan demiştik. Spider-Man beş yüz T L'ye çıktı abi, ben aynı gün satın aldım. Ne olur ne olmaz ya, yarın öbür gün yedi yüze sekiz yüze yükselir diye. Ya gerçi Spider-Man'in o fiyatlara çıkacağını sanmıyorum ya. beş yüz liraya gördüğüm oyun bana normal geldi. Hani bir koymadı yani. Ulan beş yüze oyun aldım vay anasını satayım falan olmadım. O kadar normalleşmiş ki bu benim için. Ben beş yüz T L oyun aldım, arkama yaslandım, tamam çıksın ön indirime açılsın indireyim oynayayım dedim ya. Benim hani şeyi düşünmem lazım. Ulan beş yüz T L oyun aldım, sıçtım, ne yapacağım, ne yiyeceğim, ne yiyeceğim, bunu düşünmem lazım benim. Ama yok, normal ya, normal geldi. beş yüz T L oyun okey yani, normal fiyatı bu zaten. Bir de şöyle bir şey var, biz bunun için yapımcılara ya da oyunları çıkaran, oyunları satışa sunan ya fiyatları yükselten firmalara kızamayız. Örneğin sen şu an on beş liradan Witcher üç alıyorsun, tamam mı? on beş liraya Witcher üç alıyorsun. Adam senden yemin ediyorum bir dolar bile kazanmıyor. Ya düşün, oyunun yapım aşaması, maliyeti falan derken yüz binlerce lira, hatta belki de milyon dolarlara yakın para harcandı oyuna. Ve sen bunu Türk oyuncu olarak satın alırken adamın cebine bir dolar bile girmiyor. Abi şu an bakıyorum mesela Resident Evil yedi iki yüz iki buçuk lira olmuş, tamam mı? Ve bu on iki on üç dolar falan ediyor. Yani adam senden on iki on üç dolar civarı bir para kazanıyor. E bu oyun dışarıda bu fiyata satılmıyor ki. Dışarıda kırk dolar, elli dolar, altmış dolar bu paralara satılıyor bu oyunlar. Yani aslında biz hala ucuz oyun alıyoruz. Bunun böyle olma nedeni de belli. Ekonominin bu hale gelmesi, paramızın değersizleşmesi, doların bu kadar, dövizin bu kadar yükselmesi, oyun fiyatlarının bu hale gelmesinin nedeni belli yani. Gidip sen Steam'i, Capcom'u ya da herhangi bir A firmasını, B firmasını suçlayamazsın abi. E hal böyle olunca yarın öbür gün C D Projekt Red çıkıp şey diyebilir. Ulan bir keriz biz miyiz diyebilir. Fiyatları bir anda yükseltebilirsen on beş liradan almadığın Witcher'ı bir anda dört yüz liraya görebilirsin. Bu yüzden ben diyorum ki gelin biz şu fiyatları hala makul seviyedeki oyunları bir gün yüzüne çıkaralım. Bu oyunları biz fiyatları yükselmeden bir kapmaya almaya çalışalım. Abi şu an Kingdom Come Deliverance elli liradan kaçmaması gerekir bence. Çok güzel bir R P G. Yani yarın öbür gün yüz yetmiş, yüz seksen belki de üç yüz elli liraya kadar çıkabilir. Ready or Not da betasına katıldım ve hala arkadaşlar arasında oynadığımız SWAT'ımsı mükemmel bir oyun. Bu oyunda doksan dokuz liradan satılıyor şu an ve bence bu oyunun fiyatı da yükselecek, demedi demeyin.
Dying Light Definitive Edition doksan dokuz lira abi, bunu da kapın. Ori and Will of the Wisps elli lira. Bu oyun zaten hala oynamadıysanız ben oyuncuyum demeyin kendinize. Gördüğüm en mükemmel indie oyun kendisi. Raft otuz bir lira, hayatta kalma oyunlarının ne hale geldiğini görüyorsunuz. İşte Rust'ındır, onundur, bundur, fiyatlarının nereye çıktığını gördünüz. Raft otuz bir lirayken kaçırmayın. Rainbow Six Siege de şu an çok güzel fiyatta seksen dokuz lirada. Ubisoft'un da ne yapacağı belli olmaz. Sea of Thieves de güzel fiyatta ama Game Pass gibi bir seçeneğiniz de var bunu oynamak için. Ha şey diyorsan kütüphanemde dursun, alayım dursun, oynarım istediğim zaman girerim çıkarım diyorsan Steam'den altmış bir lira güzel fiyat. Souls seviyorsan abi, böyle ucuz yollu bir Souls-like arıyorsan Mortal Shell kırk dokuz lira çok güzel fiyat. Squad seksen lira, bak bunun da fiyatı artabilir. BioShock The Collection'ı hala almadıysan, Epic bedava verdiği yedi yirmi dört Steam'de on beş liraya bütün paketi düşüyor. Hala almadıysan kardeşim kapat o bilgisayarı. Almadıysan kapat. Chivalry iki altmış bir liradan iyi fiyat, alınabilir. V Rising ya fiyatı artar mı bilmiyorum ama otuz iki lirayken kaçırılmaması gereken bir oyun. Divinity Original Sin iki Definitive Edition yetmiş beş lira mükemmel fiyat. Bu iki bin dokuz yılında çıkan Call of Duty Modern Warfare iki de kırk dokuz liradan mükemmel fiyatta. Halo The Master Chief Collection, yani içine bütün Halo oyunlarını barındıran paket altmış bir lira, çok güzel fiyat. Disco Elysium The Final Cut altmış bir lirayken kesinlikle kaçırmamanız gereken bir oyun. Şimdi hala hazırda çok ucuz olmayan ama zamlanırsa hiç güç yetmeyecek bazı oyunlar var. Onlara bakalım bir. Mesela Dying Light iki Stay Human üç yüz kırk dokuz lira. Bu oyunda bir beş yüz altı yüz lirayı görebilir. Red Dead Redemption iki iki yüz yirmi dokuz lira ve yemin ediyorum şu hali bile sudan ucuz. Yani gidip altı yüz yedi yüz liradan verseler, almamışsam atıyorum, bende yoksa oyun, o parayı bile verirdim bu oyuna. Yani değiyor abi, iki yüz yirmi dokuz lira hiçbir şey. Baldur's Gate üç iki yüz kırk dokuz lira gayet güzel fiyat. Dragon Age Inquisition iki yüz yetmiş dokuz lira doksan dokuz kuruş. Yani böyle devasa bir oyun arıyorsan kardeşim çok güzel bir fiyat. Abi son kalemiz düşerken indirim beklemek ne kadar mantıklı emin olamadım. Bu yüzden size fiyat artma potansiyeli olan oyunları şu anki fiyatlarıyla, yani indirimsiz standart fiyatlarıyla listeledim. Ve bu listelediğim oyunlar emin olun ki kaçırmamanız gerekenler ve fiyatının yüzde seksen yüzde doksan civarında artacağına emin olduğum oyunlar. Bu arada hafta ortası çılgınlığı diye bir indirim dönemindeyiz şu an ve on sekiz Ağustos'a kadar sürecek. Bu video on bir Ağustos'ta yayınlandığı için bir hafta süreniz olacak. Bu süre şöyle bir süre. Bir hafta sonra emin olun bu listedeki şu an indirimdeki oyunların birçoğu da uçuk fiyatlara çıkacak. O yüzden burada almanız gerekenleri hızlı hızlı söyleyeceğim size. Abi şu paketi kesinlikle kapın. Direkt kapın. Dying Light Definitive Edition'ı da kapın. Beklemeyin bile. Dövüş oyunu seviyorsanız Melty Blood da çok iyi bir dövüş oyunu. Böyle Tekken, Street Fighter tarzı bir anime oyunu. Güzel bir oyun. Fiyatı da çok uygun. C D Projekt Red'in yirminci yılı özel bir indirim dönemi var ve devasa indirimler var. Mesela Cyberpunk yüz yirmi dört buçuk lirayken kesinlikle kaçırılmaması gerekiyor. Abi Witcher üçün normal versiyonu on iki lira ama kesinlikle Game of the Year Edition alın, on beş liraya geliyordu. Onun içinde çünkü tüm D L C'ler ve ekstra bir şeyler var. Kesinlikle Definitive Edition, pardon Game of the Year Edition'ı kaçırmayın. Elinizdeymişken Witcher iki, Witcher biri falan da alın. Abi bunları kaçırmayın çünkü C D Projekt yarın öbür gün şey diyebilir. Ulan bir enayi biz miyiz on beş liraya oyun veriyoruz diyebilir ve haklılar yani. O yüzden C D Projekt Red'in yirminci Yıla özel indirimlerine yüzde yüz bakış atıyorsunuz, bu bir emirdir. Aynen bak, Game of the Year on beş lira demiştim. BioShock The Collection Epic'ten aldıysanız bile alın abi. Çünkü on dokuz buçuk lira veriyorsun. Bütün BioShock oyunları, remastered versiyonları, remake versiyonları, onları bunlar standart, her şeyi iç içe ya. Hepsi bu pakette. Al abi şunu ya. Arkadaşlarınızla oyun oynamayı seviyorsanız Deep Rock Galactic'e de bir bakabilirsiniz. Dead Cells'in fiyatı da çok uygun abi. yirmi dört lirayken kaçırmayın bence. Çok güzel fiyat. Crimdown kırk liradan on liraya düşmüş. Kesinlikle kaçırılmaması lazım. Monster Hunter Rise muhtemelen fiyat artışı yaşayacak. Şu an yüz kırk iki buçuk lira. Yani hoşunuza giden bir türse kaçırmayın. O Mortal Shell şu an on dokuz buçuk lira, kesinlikle kaçmaz. Ama kötü bir haberim var. Capcom indirimleri bitmiş herhalde. Çünkü dün gece baktığımda devam ediyordu. Ne zaman biteceğine bakmamışım. Ya bunları, bu saydıklarımı alacaksınız abi. Yapacak bir şey yok. Ciddiyim, alın yani, kaçırmayın. Keşke böyle bir video yapmak zorunda olmasaydım. Yani özür diliyorum böyle bir video yaptığım için. Keşke bunun zorunluluğu olmasaydı üstümde. Keşke daha güzel şeylerden bahsedebilseydik. Herkes oyun oynayabilseydi. Mesela ben bazı YouTuber'larda şunu gördüm. Hani takıldığımız ortamlar falan oluyor. Bazı insanların ne dediğini duyuyoruz. Böyle olması iyi. Çünkü hani biz daha çok izleyici kazanacağız. İnsan oyun oynayamayıp ne yapacak? Bizi izleyecek. YouTube'da izlenilebilirliğimiz artacak bilmem ne. Abi ben oyunu oynarım, alırım bir şekilde. Allah'a şükür bir kazancım olur. Ben işte buradan para kazanıyorum. Giderim veririm parasını alırım. Spider-Man'i nasıl aldıysam A oyunda B oyunda bir şekilde alırım. Oyunu oynarım, incelerim. Sen de izlersin. Hatta belki üç bin kişi beş bin kişi fazla izler bu yüzden. Ama sen oyunu oynayamadıktan sonra, ben seninle o oyunu konuşamadıktan, tartışamadıktan sonra bunun ne zevki kalacak ya? Oğlum etrafımızda oyunu oynayacak insan sayısı o kadar azalıyor ki. Ya her şey senin izlenmen, para kazanman değil arkadaşım. Ya ben ne bileyim dışarıdayken, otururken, burada Discord sunucusundayken akrabalarım, kardeşlerim, dostlarım ya da takipçilerimle bir yerde bir araya gelmişken ya ben seninle o oyunu tartışamayacaksam, konuşamayacaksam, senin sen onu oynayamadıysan, sen onun üzüntüsünü yaşıyorsan ya ne anlamı kaldı benim bunu oynayıp sana hava atmamın ya? Neymiş, para kazanıyorum. Keşke böyle olmasaydı. Keşke bu videoyu yapmak zorunda olmasaydım abi ya. Yemin ediyorum boğazım düğümleniyor. Çünkü ben iki yaşından beri oyun oynayan biriyim. Ben yedi yirmi dört oyun oynadım. Oyunla büyüdüm ve benim zamanımda iki liraya, yani tamam korsandı morsandı ama ben iki liraya bile oyun alabiliyordum. Tamam şimdi hani orijinal oyununu oynamak istemeyenler, seçeneğiniz fazla, lafım yok. Ha tavsiye etmiyorum ama yapana da neden diye soracak seviyede değilim artık. Kimse kusura bakmasın abi, gidip beş yüz lira altı yüz lira herkes veremez oyuna sonuçta. Ha bu ayıbın üstünü nasıl örtebilirsiniz? Oyun servislerini kullanabilirsiniz. Sonuçta yirmi lira otuz lira gibi paraya yüzlerce oyun oynayabileceğiniz Xbox Game Pass ya da PlayStation Plus gibi servisler var. Ama bilmiyorum, zamanında çok uygun oyun oynayabilirken orijinal oyun oynamaya başladığımda da çok uygun oyun oynayabildiğim dönemler varken şu an oyunlara beş yüz lira vermenin normal gelmesi, insanların oyun alamayıp bizim izleyicilerimiz çoğalacak diye sevinmeye başlaması falan oğlum çok içler acısı bir durum lan.
Ya ben bizi bu hale getirenlere yazıklar olsun diyorum. Oyun firmalarına, oyun yapımcılarına, oyun marketlerine kızamıyorum. Adamlar haklı. Adamlar bir şekilde harcadıkları maliyeti kazanmak zorunda. E sen bir dolar bile vermiyorsun Witcher üç alırken adama. Nasıl toplayacak? O yüzden adam iki yüz lira, üç yüz liraya oyun alırken senin bu evine beş bin lira kira veriyor. İki tane de çocuğu var, onunla geçinemiyor, şunu yapamıyor. Bunu, bunu bilemez abi. Bunu kimse bilemez. Ben Naraka Blade Point'la partnerim dedim size, biliyorsunuz. Ben adamla konuşuyorum, tamam mı? Adam diyor ki işte sizde nasıl işler, nasıl yürüyor, ne kadar kazanıyorsunuz, eve ne veriyorsunuz, yemekler, mutfak alışverişi nasıl? Abi ben bu adama anlattım. Dedi ki siz nasıl hayatta kalıyorsunuz? Bana sorduğu soru bu. Siz nasıl hayatta kalıyorsunuz? Dışarıdaki bir adam bizim hayatta kalma şeklimizi öğrenip bunu sorgularken biz nasıl oyun oynayacağımızın derdine düşüyoruz ya. Ya lüks oldu lan oyun oynamak. Umarım bugünler de geçer. Tekrar bu videoyu yaptığım için özür dilerim. Kendinize iyi bakın. Seviliyorsunuz. Bay bay.